Fikir Fabrikası ile devam ediyoruz. Bugün hem Alper Özata ile birlikteyiz, Hiperaktif Kredi CEO'su, hem de kadın girişimcileri ağırlayacağız ilerleyen dakikalarda. Alper Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Merve Hanım.
Teşekkür ederim. Şimdi deprem sürecini konuşuyoruz elbette. Deprem sürecinde neler yaptınız, bölgeye destekler noktasında çalışmalarınız oldu mu?
Tabii ki biz de tüm seferberlikte biz de küçük bir okyanustaki damla kadar diyebiliriz ki bir desteğimiz oldu. Tabii biz daha bir startup'ız, daha scale up seviyesine yeni geçen bir şirketiz. Daha büyük markaların gibi destek verememiş olsak da küçük ekibimizle, imkanlarımızla, sınır imkanlarımızla olabildiğince desteğimizi esirgemedik. Desteğimizi vermeye gayret gösterdik. Tabii içimizde olan, şirkette var olan tüm arkadaşlarımızda büyük bir üzüntü, büyük bir moral bozukluğunun yanı sıra kayıplarımız da var. Program öncesi de size belirtmiştim. İçimizde çalışan arkadaşlarımızın aile yakınları, ailelerini kaybettiklerimiz var. Tabii acı orada da burada da aynı seviyede aslında bakarsanız. Tabii ateşin düştüğü yerle bize yansıması biraz daha değişiklik gösterebiliyor ama bu deprem için onu konuşamayacağız galiba Merve Hanım. Çünkü yanınızda yıllardır mesaiyi beraber geçirdiğiniz arkadaşınızın ailesi kayboldu. Ya da bir evi yıkıldı, bir anda kişi gitti, ne yaptı haber alamadınız. Hepsi bir aile gibi bizim tekrardan duygular maalesef.
Etkilemediği hiç kimse yok yani gerçekten. Ya birimizin arkadaşı, akrabası bir şey, yani hepimizin bir şeyi gitti yani.
Konuşmamızı bile etkiledi diyebilirim birazcık daha.
Evet, evet. Peki neler yapacaksınız bundan sonraki süreçte? Böyle bir aktif, hani devamlı yardımları konuşuyoruz çünkü şimdi işte ilk haftalarda mesela çok gördük ki herkes bir anda tabii can havliyle oraya gitmeye çalıştı. İlk 1-2 hafta gönüllüler de sağ olsunlar, yani ekip ekip, etap etap her STK'nın gönüllüsü gidiyorlar insanlar.
Evet. Evet.
Ama şu an mesela hani bölgede hala bizim gazeteci arkadaşlarımız orada, sürekli konuşuyoruz. Herkes aynı şeyi söylüyor. İnsan kalmadı Merve diyorlar. Yani çok çekildi insanlar. Gelenler de daha kısa süreye gidip geliyor. Dolayısıyla biz hep devamlı yardımları savunuyoruz. Yani orayı unutmayalım, oraya gidelim, oraya daha çok destek verelim. Çünkü bu bir aylık, 2 aylık bir süreç değil. Belli ki çok uzun bir süre. Oranın kalkınmasının, inşasının noktasına kadar bizim için önemli olacak orası. O yüzden devamlı yardımlar noktasında bazı kararlar aldınız mı? Ne kadar küçük bir startup'ız diyorsunuz ama 100 kişiden fazla istihdamınız var.
Evet. Evet.
Sonuçta teknoloji alanında bir takım çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet.
Nedir planlarınız?
Yani şöyle belirteyim, biz depremin ilk gününden itibaren birazcık daha bilinçli hareket etmek istedik.
Hı hı.
İçimizde deprem bölgesinde zarar görmüş ailelerimizin yakınlarını ilk önce oraya göndermek istedik ve böyle başladık işe.
Ve buradan direkt bir yardım göndermekten ziyade biz bağlı olduğumuz kuluçka merkezleriyle hareket etme kararı aldık ve çok da evet koordineli bir şekilde hareket etmek istedik ve o an, o gün, ilk gün aslında bakarsanız tüm ülke Kurtuluş Savaşı'nı verdi.
Evet. Koordineli bir şekilde doğal olarak.
Biz 100 kişilik bir ekiple bunu yaşadık, bu duyguyu aldık. İnanamazsınız gerçekten de. Hani 100 yıl öncesine geri döndüm ben diyebilirim ve şu anda savaş çıkarsa bir Kurtuluş Savaşı'nı verecek benim 100 kişilik ekibim var. Bunu çok net bir şekilde ifade edebilirim size. Ve onlar da bu duyguda ve bu birleştirici de biraz da oldu bizim için. Daha sonrası nasıl hareket etmeyi planladık? Biz bazı vakıflarla doğrudan kontaktayız şu anda da. Çünkü şöyle söyleyeyim Merve Hanım, bugün oraya gittiğinizde bir suya sizin de ihtiyacınız var. Bir su daha fazla göndermeliyiz.
Tabii tabii, bir de hep depremzedesiniz diyorlar. Mesela hele ki ilk haftalarda hani gelmeyin, geldiğiniz anda depremzedesiniz ve hep gidenler de şunu söylüyordu ya, su içemiyoruz çünkü oradaki bir insanın hakkını almışsın gibi hissediyor insanlar.
Evet. Evet. Öyle oluyor ama aslında.
O yüzden bilinçli olan yardım aslında sizin yaptığınız gibi birileriyle koordineli, hani sizin belki sizin gitmenizdir. Bu herkes illa oraya gidecek, orada olmak zorunda.
Evet.
Yani isteyen ama yapabilen en azından ya da yapamayan da bu şekilde de destek verebilir. Yani kimseye neden gidiyorsun ya da neden gitmiyorsun denilemez.
Ve size de tamamen katılıyorum. Şimdi o ilk gün telaşı, o ilk haftalık telaştan sonra gerçekten yardımlar da kesildi baktığınızda.
Evet, evet.
İnsan orada olmayabilir ama yardımlar da durma aşamasına geldi. Biz bir vakıf üzerinden şu anda yardımlarımızı ilerletiyoruz ve Payas tarafına bir konteyner şeyi kurduk ve devam ediyoruz oraya. Tabii ki girişimcilik ekosisteminde var olan arkadaşlarımızla da müthiş bir mücadele verdik diyebilirim size. Hem İTÜ Çekirdek'ten hem Biruni'den hem BTM'den tüm girişimcilerin bir araya geldiği ve yeni teknolojiler yazmaya başladığı bir döneme girdik. 2-3 haftalık süreçte ve birçok teknoloji çıktı burada. Bu konuda da fazlasıyla desteğimizi devam ettiriyoruz ve aynı zamanda da dediğiniz gibi hiç kesmeden en azından oradaki göçü durdurmak adına ya da orada yapılanmayı tekrardan ayağa kaldırabilmek, desteğimizi ne kadar verebilirsek o kadar süre vermeye devam edeceğimizi düşünüyorum. Ve hiç bitmeden aslında bakarsanız. Yani bugün bir kişi şu anda maaşının 1/3'ünü oraya aktarmak zorunda diye düşünüyorum ben aslında bakarsanız ki bu toparlanma sürecinde göçü de engelleyebilecek en önemli faktörlerden bir tanesi. Çünkü ben buraya gelirken de görüştüm, işte o irtibatta olduğumuz vakıfla da görüştüm. Bu konuyu da anlatmak için aslında görüştüm. Yardımlar durdu dedi. Yani bu gerçekten çok üzücü. 2 hafta içerisinde unutmamalıyız.
Maalesef.
3 hafta içerisinde unutmamalıyız. Bu çok uzun bir süreç.
Doğru.
Buradan bizi izleyenlere bir kez daha yinelemek istiyorum ben. Çünkü orada hala acı devam ediyor. Hala eksikler devam ediyor. Toparlanmak o kadar kolay değil. Coğrafya çok büyük. Bunun için imkanların yeterli olması mümkün değil. Çünkü insan sayısını bile çok tam farkında değiliz şu anda.
Çok, çok fazla.
Bunun için hala aynı Hazla devam etmeliyiz, aynı istekle devam etmeliyiz ve hiç unutmamalıyız.
Doğru. Yani herkes aynı şeyi söylüyor. Bölgedeki herkesle ben de sürekli konuşuyorum.
Kesinlikle.
Yani o ilk 2-3 haftadaki süreç yaşanmıyor şu an. Hani insanlar daha çok çekilmeye başladı diyorlar.
Devam etmeli.
Halbuki şu an işte barınma ihtiyacı hala var. Hala büyük bir sorun. Çocukların orada hani bu süreçte ciddi bir terapiye ihtiyaçları var.
İhtiyaçları var.
Bence burada toplumun önde gelenleri, STK'lar, sivil toplum kuruluşları, sanatçılar, oyuncular, ünlüler, orada moral, motivasyon herkes, yani sıradan bir insan olarak sizin benim de gitmemiz, yani insanların yanında olmamız bu dönemde biraz daha fazla önem teşkil ediyor. Belki bunun hani bir çatı kuruluş tarafından da belki devamlılığının sağlanması, yani bunu siz devamlı yapamazsınız, ben ya da sizin çalıştığınız vakıf değil ama bunu atıyorum işte AFAD, Kızılay ya da başka bir STK neyse, hani bunun aslında devamlı bir koordinesinin sağlanması gerekiyor.
Evet. Kesinlikle.
Bunun düşünülmesi gerekiyor. Şimdi kadın girişimciliği konuşuyoruz. Birazdan bir kadın girişimcimiz de aramızda olacak. Tabii ben ekosistemin içinde kadınların yerini de nasıl gördüğünüzü merak ediyorum. Sizde ne kadar kadın çalışan sayısı, finans sektöründe nasıl bir ağırlık görüyorsunuz?
Finans sektöründe zaten ağırlıklı bir şekilde kadın gücünü görebilirsiniz. Ama ülkemizde nüfus oranlarına da baktığınızda kadın aslında nüfusta erkeğe göre çok az bir farkla aşağıda kalıyor. Yani %48'lerde bir oran var şu anda. %52 erkek oranı var aslında baktığınızda. İstihdamda da aynı oranlarda göremiyorsunuz. Mesela %25 bir istihdam oranı var ülkemizde. Hala tam anlamıyla kadının istihdamda, yani üretime katkı sağladığı bir toplumda değiliz gerçek manada konuştuğumuzda.
Hı hı.
Bunun çok fazla yükselmesi gerekiyor. Bu tabii ki artık eski şirketlerin anlayışıyla olmayacak bu Merve Hanım. Çok net söylüyorum size.
Ne demek istediniz?
Artık bizim gibi girişimcilik ekosisteminden çıkmış ve kadının önemini çok iyi bilen insanların şirketleri kadınlarla doldurması gerekiyor ve sorumluluk vermesi gerekiyor. Bu çok net. Beni de bir kadın büyüttü. Annemin de buradan başta da siz olmak üzere tüm kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutlamak istiyorum.
Sağ olun, eksik olmayın.
Annem, eşim, kızım, abam, şirkette çalışan tüm kardeşlerim, hepsinin bende nasıl destek, bende nasıl bir emeği olduğunu, nasıl bir destekte bulunduklarını çok iyi biliyorum. Tabii ki erkek kardeşlerimiz, erkekler burada alınmasınlar ama kadın gerçekten sürdürülebilir olması, bir şeyin doğru olması ya da toplumun iyileşmesi, güzelleşmesi için çok önemli. Hak Teala zaten bunu indirmiş olduğu mucize kitabıyla çok net bir şekilde de belirtiyor. Bizim başka sözleşmelere de ihtiyacımız yok. Bu konuyu da çok net ifade etmek istiyorum. Allah Teala net bir şekilde Hak Teala kadını nasıl yarattığını ve nasıl korumamız gerektiğini ve nasıl narin olduğunu çok net ifade ediyor. Bizim başka bir yerlerde bir şeyler aramamıza gerek yok. Kadını Allah Teala'nın yaratmış olduğu kulu hakkında tarifini okuyarak anlayabiliriz diyorum. Biz şirket olarak tamamen %52, şu anda %53'lerde bir kadın istihdam sağlıyoruz ve mobilin içerisinde sadece kadınlarımızın arabalarını satabildiği, kadınlarımızın araba satın alabileceği bir platform oluşturduk. Ve kadın istihdamına yönelik de evden çalışma sisteminde Türkiye'nin her yerinden istihdam etmeye devam ediyoruz.
Evet, bu da çok önemli çünkü özellikle iş dünyasında evlilikten sonra aslında kadınların biraz daha özellikle çocuktan sonra da koptuğunu görüyoruz.
Evet, evet.
Yani burada işte bazen deniliyor ki neden çok stratejik noktalarda hep erkek yöneticiler var? Çünkü kadınlar evet bazı noktalarda kopmak zorunda kalıyorlar.
Bizde öyle değil. Evet.
Mutlaka bir seçim, yani hala maalesef bir seçim yapmak zorunda bırakılıyorlar.
Evet.
O yüzden aslında böyle olunca da herkesin ilk tercihi ailesi oluyor. Belki daha fazla yükselebilecekken o kadın bir noktaya kadar emek vermişken geri çekilmek zorunda kalabiliyor aslında.
Buradan sözünüzü kestim.
Buyurun, yok estağfurullah. Yani bunun hani önüne geçilmesi, şimdi şöyle diyorsunuz mesela biz çok küçüğüz, 100 kişilik, 150 kişilik bir şirketiz diyorsunuz ama ben çok öyle düşünmüyorum. Yani siz 100, başkası 50, başkası 200.
Tabii ki, tabii ki.
Yani Türkiye'de çok fazla KOBİ ya da sizin gibi girişimci şirket var. Herkes de 10 bin kişiyi istihdam etmiyor.
Evet.
Yani dolayısıyla bu şirketlerde de bu adımların atılması çok önemli. İki kadın çalıştırıyorsanız bile onlara hani o yolu açabilmeniz bence çok önemli yani.
Burada aslında markaların, firmaların dikkat etmesi gereken şey aslında az önce söylemiş olduğunuz kriter. Bir kadın ailesine vakit ayıramadığı için işi bırakıyorsa ona göre bir planı gerçekleştirebiliriz. Ve pandemiyle birlikte evden çalışma sistemleri, remote, hibrit, bu sistemler artık önümüzde açık ve bu sistemlere dönüş yaptık tamamen. Bu sebepten bir kişinin işten ayrılmasına müsaade edilmemeli. Evden çalışma sistemi hemen organize edilmeli ve bu yönde kadın içeride kalmalı diye düşünüyorum. Ama bunu çok üretim bazlı düşündüğünüzde kabul etmiyor markalar. Çünkü üretimin düştüğünü kabul eder. Bunu çok net ifade ediyorum.
Niye? Ya halbuki salgın döneminde de bu yapıldı yani hiç de bir şeyi etkilemedi.
Zorunda olduğunda en azından 3 üretirken üretimi düşürmek ama evden 1 üretmek insanların kolayına geldi ve en azından kapatmadık dediler.
Evet.
Şimdi 3 üretmek varken neden 1 üreteyim diyor. Hayır, öyle bir şey yok aslında. Doğru bir eğitim vermelisiniz. Evden çalışma sistemini sistemsel kontrol etmelisiniz. Kişiyi bırakmamalısınız. Mesai saatini doğru bir şekilde belirlemelisiniz. Bunun dışında bir sorun olmuyor.
Benim de mesela evden çalışan bütün arkadaşlarım şirkete gidince çalışmıyoruz diyorlar. Çünkü o birlik beraberlik ortamıyla yani diyorlar ki mesela evde masadan kalkamıyorum çünkü yapmak zorundayım.
Çok doğru.
Çünkü sürekli bir iş akışı var.
Tabii.
Ama mesela haftada bir iki giden arkadaşlarım var, diyorlar ki yani hiç çalışmıyoruz. Yani çünkü arkadaşlarla buluşuyoruz, kahveye çıkıp gerçekten öyle yani bir yerde baktığınızda.
Çalışamıyorlar. Bu kesinlikle ben de katılıyorum buna.
Yani o yüzden bu bence bu verim noktasını tartışmamız lazım bizim artık. Çünkü yani işte kadın istihdamı, gerçek istihdama baktığımızda işte şehirlerin taşınmasından bahsediyoruz mesela. İşte biraz şu özel sektör şu kalıcı hale getirse uzaktan çalışmayı başka bir noktaya gidebileceğiz. Şimdi Patiswiss Çikolata CEO'su Sayın Elif Aslı Yıldız'la birlikteyiz. Bugün bir genç kadın girişimciyi ağırlayacağız. Elif Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Merve Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. Tekrar hoş geldiniz. Çok sağ olun.
Ben de hepimizin Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Gerçi bu sefer öncelikle
Evet. Evet.
depremzede arkadaşlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Sonra hepimizin.
Şimdi siz aslında daha önce de kadın istihdamı noktasında önemli çalışmalar yapıyordunuz ama bu süreçte özellikle tabii ki depremzedelerin öncelikli istihdamına ilişkin çalışmalar yapan firmalardan birisiniz. Nasıl bir çalışma yaptınız burada kadın istihdamı ve depremzedelerin istihdamı noktasında markanız olarak?
Merve Hanım, söylediğiniz gibi normalde biz zaten %70 kadın çalışan oranımızı koruyacak şekilde büyümeye devam ediyoruz. Şu an yaklaşık olarak 1000 kişiyiz ve bunun %70'i kadın çalışanımız. Bu orandan hiç vazgeçmeden devam ediyoruz alımlarımıza. İnsan kaynaklarındaki bizim için en önemli kriterimiz biraz pozitif ayrımcılık ama %70 oranımızı hiç değiştirmeden devam ediyoruz. Ama günümüzdeki yaşadığımız bu korkunç felaketle birlikte biz biraz daha kalıcı çözümler bulmaya çalıştık. Bunlardan biri de ilk olarak 100 kişilik bir istihdam açmaktı, bir kadro oluşturmaktı 100 depremzedemize. Çünkü Ankara'da gerçekten çok fazla depremzedemiz geldiler. Bunu da fark ettiğimiz an böyle bir kadro oluşturduk. Onlardan da yaklaşık 65 kişinin alımını sağladık. Bunların da 40'ı yine kadın çalışanımız. Alımlarımız da devam ediyor. Bu şekilde yine %70 oranımızı koruyarak hiç vazgeçmeden devam ediyoruz Merve Hanım.
Bir özel program oluşturdunuz mu burada? Yani şimdi tabii işe dönüş süreci, yaşanan bu travma sonrası yeni bir şehir, yeni bir hayat çok da kolay bir süreç değil. Yani ona ilişkin bir çalışma ya da destek noktasında da bir şeyler yaptınız mı Elif Hanım?
Aslında yaptığımız, biz de bunu çok değerlendirdik üst yönetim olarak ama yaptığımız en büyük şey normal bir süreç yönetmekti.
Evet.
Aldığımız en büyük karar ayırmak işte ya da belirtmek değil.
Hı hı.
Tabii ki iç eğitimleri arttırdık. Özellikle üretimde çalışacak personellerimiz için ilk amirlerinde olan eğitimleri arttırdık. Yani çünkü hassasiyetleri belli, kırılganlıkları belli olduğuna dair personeli ayırt etmeden bunu nasıl yapacaklarına dair insan kaynakları bununla ilgili bilgilendirme eğitimleri yaptılar. Depremzedelerimiz için de tabii ki aynı sektörde çalışıyor olmaları mümkün olmadığı için oryantasyon eğitimlerini arttırdık ki daha hızlı oryante olabilsinler, daha hızlı ürünlere, işte daha hızlı işe adapte olabilsinler ve kendilerini de daha iyi ve mutlu hissetsinler.
Çünkü kalıcı olmaları çok önemli. Şu an için hiçbir sorun yaşamıyoruz. Sürekli geri dönüş alıyoruz. Hem amirlerinden hem kendilerinden geri dönüş alıyoruz. Şu an yaşadığımız bir sorun yok. Olursa da hızlı bir şekilde müdahale ediyoruz. Bu şekilde bir önlem aldık diyebilirim.
Kadın istihdamı noktasında peki ne söylersiniz? Siz de aslında kurumsal hayatı bırakıp girişimci olmuş kadınlardan birisiniz. Burada kadın istihdamının ilerlemesi, girişimcilik noktasında da bir takım yeni çalışmalar noktasında sizin nasıl bir katkınız var? Şirketiniz olarak da kadın istihdamında var mı yeni hedefleriniz?
Var, yeni hedeflerimiz var gerçekten Merve Hanım. Teşekkür ediyorum sorunuz için de. Biraz pozitif ayrımcılık yapan bir şirketiz. Çünkü bir şekilde bizim gibi çok kişiyle çalışan firmaların mutlaka oranlarını arttırması gerekiyor ki genel ortalamanın bari eşitliğe birazcık olsun yaklaşabilmesi için. Çünkü şu an çok farklı bir oranda gidiyor kadın erkek istihdamı. Mutlaka kadın istihdamını, bana sürekli soru geliyor ya, o zaman eşitlikten bahsediyorsunuz, o zaman neden kadın istihdamı fazla? Biz mutlaka fazla tutmalıyız ki o pozitif ayrımcılığı yapmalıyız. Hatta bu yasalarla desteklenmeli ki Türkiye'deki genel ortalama birbirine yaklaşabilsin. Bunu çok destekliyoruz. Çok fazla proje oluşturuyoruz. Yani kadın istihdamını arttırmamızın yanında, kadın girişimci, kadın kurucu, yönetici bir şirket olmamızın yanında çeşitli kuruluşlarla, vakıflarla oluşturduğumuz projelerimizle ihtiyaç sahibi kadınlarımıza çok fazla yardımcı oluyoruz. Bununla ilgili oluşturduğumuz bir projemiz var. Equality diye, böyle üzerinde de eşitlik temalı, baktığınızda raflarda hemen anlayabileceğiniz, ulusal marketlerimize raflarını hiç düşünmeden açtığı, tüm gelirinin bağışlandığı projemiz ve onu tamamen Patiswiss kadınları, dediğim gibi ihtiyaç sahibi kadınlar için üretiyor ve geliri bağışlanıyor. Bu bizim için bir yıl önce başlattığımız, yılın her günü her alanda sattığımız bir ürün. Sürekli satıyoruz ve gelirini dediğim gibi bağışlayıp makbuzlarını paylaşıyoruz.
Hı hı.
Depremzedelerimizle ilgili, özellikle kadın işletmesi olan, evinde üretim yapan depremzedelerimizle ilgili bir çalışma başlattık biz çok hızlı şekilde. İnternet sitemizde onlar için bir alan ayırdık ve sosyal medya hesaplarımızdan her gün duyurulmasını, onlardan alışveriş yapılmasını sağlıyoruz. Aynı zamanda yeni projemiz de çalışamayan kadınların üretime Katılmaları için, evde üretmeleri için onlara bir fon oluşturuyoruz ve evde yaptıkları gıda dışı üretimleri alıp <clears throat> biz satacağız ve onlara gelirlerini tamamen veriyor olacağız.
Peki.
Böyle de bir fon oluşturuyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapmak için uğraşıyoruz. Merve Hanım.
Çok teşekkür ederim Elif Hanım, bu süreçteki büyük katkınız için de ayrıca. Yani ne kadar böyle büyük şirketlerle kıyaslamıyoruz kendimizi deseniz de bu yaptığınız çalışmalar çok önemli. Çok teşekkürler sevgili Elif Aslı Yıldız'ı ağırladık. Elif Hanım çok sağ olun. Tekrar Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum ben de.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben de kutluyorum.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Evet, var mı ekleyeceğiniz bir şey? Kapatacağım.
Yok, kadınlarımıza dikkat edelim diyorum ben.
Peki.
Cezaların biraz daha ağırlaştırılması, caydırıcı olmasını istiyorum kadınlarımıza karşı saygısızlık.
Her anlamda çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun Alper Bey. Hiperaktif Kredi CEO'su Sayın Alper Özata ve Patiswiss Çikolata CEO'su Sayın Elif Aslı Yıldız'ı ağırladık. İş dünyasında ve girişimcilik dünyasında kadının yerini, önemini konuştuk. Tekrar tüm kadınlarımızın, tüm emekçi kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Tüm çalışma arkadaşlarımın da aynı şekilde. Görüşmek üzere, hoşçakalın.